Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 14 Ekim Cuma Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Mübarek Cuma'mız hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Bugün Bursa'da açılış programımız ve 10 koşulu bir program var. 94 safkanın şu anda kayıtlı olmuş olduğu bir program arkadaşlar. Tabii akşamleyin de bir İstanbul'da yine güzel ve çekişmeli yarışların olduğu bir 9 koşulu bir programımız var. Her iki programımız da şu anda yayında. Geceliğinde Allah nasip ederse bir Keeneland Amerika yarışı da sizlere en azından bu programı da yetiştirmeye çalışacağım bir program olduğunu hatırlatayım arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizle bugünkü Bursa yarışlarına ilk startımızı verelim. Evet, günün birinci koşusu saatler 13'ü gösterirken şartlı 3, 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metre kum yarışıyla ilk startımızı veriyoruz ve 8 safkanında yer almış olduğu koşuda 5 nolu Line Song, bir Liner temsilcisi Ali Yıldız da oldukça uygun kilosuyla ve uzun aradan sonra görmüş olduğu güzel bir üçüncülükle tekrar yarışlara başlayan ve hazırlıklarında oldukça göz dolduran safkan bende biraz daha ön plana çıkan isim oldu. 5 nolu Line Song. 6 nolu Kandıra Güzeli. Evet, bir Kulolu temsilcisi Tolga Yıldız'la start alan safkan da yine güzel bir ikincilikle bugünün şansları arasında ve şu anda bu mesafede en iyi dereceye sahip safkan. 3 nolu Dark Justin, bu Justin of Homer temsilcisi Tokaçoğlu'la yine ilk yarışında 3. ikinci yarışında birincilik ama arkadan bir 227 günlük bir ara verdi. Ama kalite bir orijin olduğunu da belirteyim arkadaşlar. Stanley'sin taylarından birisi bu da. Yani Uğurtay, anneden Uğurtay'la kardeş, en basiti öyle söyleyeyim size. Güzel bir hazırlıkları var. Çalışmaları bayağı iyi. Çünkü uzun zamandır bir hazırlıkları var. O yüzden ben bu safkanı da ön plana alıp bu aya 5-6-3 olarak önereceğim ilk etapta. Ama tabii ki ilave etmek gereği duyanlara da 2 nolu Love is Good. Yine kalite bir orijin New Bay temsilcisi Eren Kadirler start alıyor. 3,5 aydır start almayan bu safkandan yine iyi hazırlıklara sahip. Bir de 4 nolu Robin Star. Bu Smart Robin temsilcisi de Onur Yıldız da en azından son yarışındaki güzel birinciliğiyle burada da bir hayli ön plana çıkan isimler arasında oldu. 5-6-3 öncelikli, 2-4'te daha sonra. Günün ikinci koşusu Maiden dişilere ait 3 yaşlı Arapların 1300 metre kum yarışına geldik ve burada da 13 safkanın yer almış olduğu koşuya baktığımız zaman Altınoğlu Doğan'ın Ateşi, bu Balıkan temsilcisi Mahsun Demirbaş da bu aralar iyi bir form tutmaya başlayan bu safkan biraz daha ön plana çıkan isim oldu. Bir nolu Aşk Bir Rüya. Evet, bir Aşk Bir Rüya, gerçekten bakacağız onu. Bu Güntay temsilcisi tam bu kardeşimizin ismi Tamer mi? Tolga Yılmaz'la start alıyor. Ve son iki yarışın arka arkaya üçüncülükler tamamlayan safkan yine bugün şanslı gözüküyor. 3 nolu Armana'nın bu Tamerino temsilcisi Onur Atmacalı yine güzel hazırlıklara sahip bir safkan. 5 nolu Canı'nın kızı bir Kaysberg temsilcisi Ali Kaplan'la son güzel üçüncülüğü ve hazırlıkları oldukça tatminkar. Bir de 13 nolu Ulu Umay. Bir Gelibolu temsilcisi Ali Turan Halil dedik ama Hüseyin Turan'la start alıyor. Bu safkanda 3 ay yakın bir arası olsa da iyi hazırlıklarla gelen bir diğer safkan. Ben de ön plana aldım. Bu safkanda en azından hazırlıkları oldukça iyi gözüküyor. 6, 1, 3, 5, 13 benim bu koşudaki sıralama oldu. Ama yarış genellemesine bakarsak yani bayağı bir zor bir koşu. Bir de dişilere ait olması gerçekten yani ekstra bir sürpriz çıkarır mı? Vallahi onu da bakacağız. Ama benim önceliğim 6, 1, 3, 5, 13'ten yana. Günün 3. koşusu şartlı 5, 4 ve yukarı Arapların 1200 metre çim koşusu ve 7 safkanında yer almış olduğu koşuda 4 nolu Roman olur. Bu Kazbek temsilcisi Zülfikar Karabulut'la start alacak olan safkan. Son güzel birinciliği oldukça tatminkar. Mesafede çimde henüz bir birinciliği yok ama tabelası olan bir safkan. Bugün ilk siftahını yapar diye düşünüyorum. Benim bugün alternatif bir banko adayım olacak. 4 nolu Roman olur. Ama rakip yazacak diyorsanız o zaman 1 nolu Günyeli ve 7 nolu Madamilli'ye de dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. 4 önce 1-7 daha sonra. Günün 4. koşusu şartlı 5 aprantine mahsus 3 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre çim koşusu ve 6 safkanında yer almış olduğu koşuda 5 nolu The Plucky bir Mendip temsilcisi Ali Yıldız'la start alan safkan güzel bir formu var. En azından bu grubu geçmeye de çok yakın gözüküyor. Benim de bugün kendi banko limanım olacak. 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımızın da başlangıç ayı olan bu koşuda 5 nolu The Plucky benim bugünkü tekim. Günün 5. koşusu 2. altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı olan handikap 16 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metre çim koşusu ve 1 ve 3'ün ekir olduğu 10 safkanın yer almış olduğu bu koşuda ikinci altılı ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı ve 8 nolu Lunar Kurve ile başlayan bu Torok temsilcisi Sercan Tırpan'da bomboş kilosuyla ve bu aralar güzel bir form yakalamaya başlayan bu isim bence böyle güzel bir avantajı lehine çevirmesini bekliyorum. Yani güzel bir birincilik bekliyorum 8 nolu Lunar Kurve'den. Ama tabii ki rakipleri var. Öncelikli olarak ekürü, her iki ekürde hazır kıta olan 3 nolu Sadişa. Scarface temsilcisi Nevzat Avcı'lı bir hayli şanslı gördüğüm diğer isim. 6 nolu White Darkness bir Kaneko temsilcisi Mertcan Çelik'le start alacak olan bu safkanda yine iyi hazırlıklara bu yarışa katılıyor. Ve son olarak da 2 nolu Grey Parade. Bir Güngör Baba temsilcisi Ali Yıldız da bu aralar güzel formuyla ön plandaki diğer isim. 8-3-6-2 bu 4 safkan ön planda. Eğer bir safkanda yeriniz varsa da 67 günlük aradan sonra iyi hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan 5 nolu MG Spear'ı de Ali Kaplan'la ilave edebiliriz. 8-3-6-2 daha sonra 5. Günün 6. koşusu handikap 16, 4 ve yukarı Arapların 1800 metre çim koşusuna geldik. Ve 11 safkanın da yer almış olduğu koşuda 5 nolu Good Wave. Bir Uçanoğlu temsilcisi Onur Atmaca start alan safkan güzel hazırlıklarıyla ve safkanın genel görüntüsü oldukça iyi gözüken bu safkan bu grup içerisinde kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim. Benim yine küçük ve sevenler için alternatif de olsa bir banko adayım olacak 5 nolu Good Wave Onur Atmaca'yla. Ama rakip arıyorum derseniz de 10 nolu Cihan'ın Gülü, 9 nolu Tatlı Çağ, 7 nolu Uzaya Bakan ve 2 nolu Prens Koray'ı da ilave edebiliriz arkadaşlar. Ama önce 5, daha sonra 10, 9, 7, 2.
Geldik günün 7. koşusuna. Maiden dişilere ait 3 yaşlı Arapların 1300 metre kum yarışına ve baktığım zaman 12 safkanın yer almış olduğu koşuda 3 nolu Cari, bu sarraf temsilcisi Furkan Himne bu aralar güzel bir form yakaladı. Hazırlıkları oldukça iyi. 3 aylık ara bayağı safkanın iyi yaramış. Güzel dereceli galoplarla bu yarışa katılıyor. 8 nolu Hırsın Ateşi, bu Balıkan temsilcisi Mahsun Demirbaş'la son güzel ikinciliğiyle artan formuyla burada bir hayli ön planda. 10 nolu Reşide, bir Ali Ruhi temsilcisi Yunus Emre Yüksel'le güzel bir performans çizmeye başladı. Bu safkanda bu aralar eli kulağında birincilikle meydana veda edecek isimler arasında gözüküyor. Ve 6 nolu Firuze Sultan, bu Toşur temsilcisi Ali Yıldız da yine güzel formuyla ön plandaki bir diğer tay. 3, 8, 16 öncelikli olarak ama 12 nolu Sefer'in Kızı ve 11 nolu Saf Derun da bu ayakta genişletmek isteyenlere önereceğim diğer isimler. Önce 3, 8, 10, 6, daha sonra 12 ve 11 10 safkanlar. Geldik günün 8. koşusuna. Kısa vade altı dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1500 metre çim koşusu ve 7 safkanın yer almış olduğu koşuda 1 nolu Taleufus, bir Win River'in temsilcisi Mertcan Çelik'le start alacak olan safkan güzel performansı var. 4 yarış içerisinde ikincilik, dördüncülük ve 2 tane birinciliği olan ve güzel hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan bu safkanın ben kazanmasını bekliyorum. Bu grubu geçmesini bekliyorum. O yüzden 1 nolu Taleufus Mertcan Çelik de benim bugünkü banko limanım oldu. Günün 9. koşusu handikap 16 3 ve yukarı İngilizlerin 2200 metre çim koşusu ve 7 safkanın yer almış olduğu koşuda 2 nolu Medişen, bir Torak temsilcisi Ali Yıldız'da güzel hazırlıklarıyla 1 nolu King of the Night, bir Paco Boy temsilcisi Ali Yol Açıcı'yla ve güzel hazırlıklara sahip bir diğer safkan ve 5 nolu Sweet Bella. Bu DA temsilcisi Eren Kadirlerle yine son güzel birinciliğiyle burada şans verdiğim diğer isim. 2, 1, 5 bu koşu için önerdiğim isim. Günün son koşusuna yine bir meydan yarışımız var. Dişilere ait 3 yaşlı Arapların 1300 metre kum yarışı 8 ve 10'un ekil olduğu 13 safkanın yer almış olduğu koşuda bir nolu Buz Pınarı ile başlayacağım bu Kaysberg temsilcisi Onur Yıldız'da 2 yarış koşup ikisine dördüncülükten ayrılan safkan her geçen gün birinciliğe bir hayli daha yakın gözüküyor ve hazırlıkları da oldukça ciddileşen bu isim bence birinciliğe ilk aday olarak yazılmalı. 4 nolu Dimitra, bu Berkay Efe temsilcisi Yunus Emre Yüksel'le grubun tecrübeli ismi ve bu aralar güzel bir form yakaladığı ve hazırlıklarında oldukça canlı gözüken bu safkan bence çalışmaların hakkını bu yarışta alabilir. Bir de 7 nolu Kafkas Serabı, bir demir döven temsilcisi Cem Altun'la start alan safkanda yine iyi hazırlıklarıyla benim ön planda gözüken diğer isim. 1, 4, 7 bu koşudaki sıralama ama 2 nolu Çoban Kızı ve 5 nolu SS Ateşi de bu ayakta ilave edilmesi gereken diğer isimler. Önce 1, 4, 7, daha sonra 2 ve 5 nolu safkanlar. Evet, şablonumuz bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.